Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese. Günaydın, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Genel olarak piyasalara baktığımız zaman tarihi günlerden geçtik. Gerçekten genel olarak piyasada özellikle altcoin'lerde inanılmaz bir geri çekilme yaşandı. Ben bir fiil 2017'den beri bu piyasada işlem yapıyorum. Ama hiç bir gün içerisinde bir coin'in arkadaşlar spotta %90 düştüğüne şahit olmadım. Gerçekten çok tarihi günlerdi. Ben de bu tarihi düşüşe çok ters bir zamanda yakalandım aslında. Şehir dışı bir görevdeydim. Bundan dolayı da böyle anında video paylaşma şansı bulamıyorum arkadaşlar. Bu konuda tabii bana anlayış göstermenizi bekliyorum. Diğer YouTuber'larla kıyaslayanlar var. Ama benim hayatım sadece YouTube değil. Hatta benim hayatımın çok küçük bir bölümünü YouTube oluşturuyor. O yüzden böyle anında video paylaşma gibi bir şansım ne yazık ki yok arkadaşlar. Ama şimdi ne konuşmuştuk, ne oldu, şu anda nasıl bir durumdayız? Bunları sizlerle teker teker değerlendireceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki videoda bizim zaten bir geri çekilme beklentimiz vardı. Yani burada Bitcoin adına konuşuyorum. Hem W'nun boyun noktası olan hem de buradaki günlükteki bulut seviyemiz olan 115-116 bin dolar seviyesine doğru bir geri çekilme bekliyorduk arkadaşlar. Ama çok daha fazlası oldu yani baktığımız zaman Bitcoin 107 bin dolarlara kadar geri çekildi. Altcoin'lerin zaten canı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada bizim için kritik seviye bulut seviyesi ve boyun seviyesi olduğundan dolayı bu geri çekilme çok sert geldi. Ve sert geldikten sonra da bizim için destek olarak çalışmasını beklediğimiz bu bulut seviyesinin bu sefer bakın karşımıza direnç olarak çıktığını görüyorsunuz. Yani buradan 107 bin dolar seviyesinden başlayan yukarı yönlü harekette bu sefer bulut seviyesi tam olarak bakın karşımıza bir direnç olarak çıktı. Buradan bir miktar daha geri çekilme yaşadık. Şimdi bu yaşadığımız geri çekilme normal bir geri çekilme arkadaşlar. Neden normal? Bakın şu bacaktan bahsediyorum. Altcoin'lere kesinlikle daha girmedim. Birazdan onlara gireceğim. Şu anda sadece Bitcoin adına konuşuyorum arkadaşlar. Şimdi burada piyasaya bir miktar alıcı girdiğinden dolayı yani tekrardan burada alım yapanlara bir korku salmak adına, onların stoplarını almak adına fiyat tekrardan yukarıya dönmeden önce bu seviyeleri çekilmesi çok çok normaldir. Bakın şurada 110 bin dolar seviyesine kadar bir iğne geldi. Hala buralarda 107 bin dolar seviyesine kadar bir iğne attırıp tekrardan bir korku salabilirler. Ama ben şahsen çok derin bir olay yaşanacağını şu an için düşünmüyorum. Neden derseniz hatırlarsanız daha önceki videolarda da size şöyle bir şey söylemiştim. Dedim ki yani yükselişler Bu büyük yatırımcıların, işte borsaların gözü doyduktan sonra gelecek. Yani biz buradaki ATH'ı aşma seviyesi bizim için en sıkıntılı süreç. Burada sürekli fake'ler yiyeceğiz. İşte bir ATH'ın üstünü gösterecekler. Sonrasında sert bir şekilde aşağı çakacaklar. Yani buradaki ATH'ı kırma serüveni bizim için en sıkıntılı zaman diye sizlere söylemiştim. Ve bu sürenin bitmesi de, bu zamanın bitmesi de bu borsaların, büyük yatırımcıların gözlerinin doymasıyla alakalı demiştim arkadaşlar. İşte bu en sonki yaşattıkları geri çekilme de, yani bu adamlar altcoin'lerden inanılmaz derecede parayı vurdu. Yani tarihi bir rekor geldi. Artık gözleri doymuştur diye düşünüyorum. Yani daha da aslında gözleri doymadıysa zaten kripto para piyasasını o zaman biz kapatalım gidelim. Yani spotta Bitcoin'in %90 düşmesi ne demek yani? Sen tarihi bir vurgun yapmışsın. Artık burada alanlara da bir zahmet göz dikme. Yani o yüzden ben şahsen yeterince vurgun yaptıklarından dolayı böyle çok aşırı bir geri çekilme gelmesini şu an için beklemiyorum. Birazdan haftalıktaki görüntüleri de genel olarak konuşacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi 107 bin dolar seviyesinde şu anda piyasaya bir miktar alıcı girdiğinden dolayı onların stoplarını almak adına tekrardan bu seviyelere doğru fiyatı yaklaştırabilirler. Ama şahsen çok derinleştireceklerini ben şu an için düşünmüyorum. Onun dışında saatliklere baktığımız zaman, yani 4 saatliğe baktığımız zaman da burada ikili dibe benzer bir oluşum olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bir fiyatı aşağı salarlarsa da ben şahsen 30.000 seviyesine bir tutunma beklerim. Bizim için kritik seviye burada hem günlükte hem 4 saatlikte bulut seviyesi olan kabaca 116.000 117.000 dolar bandı arkadaşlar. Bu seviyenin üstünde kapanışlar yapmamızla birlikte bir miktar daha rahatlamasını bekleyeceğiz Bitcoin'in. Bitcoin'le birlikte de tüm piyasanın benzer bir durum yaşamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Benim Bitcoin adına şu anda genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Dediğim gibi günlükteki bulut seviyesi olan kabaca 116.000 dolar bandını yakından takip edeceğiz. Tekrardan bu seviyenin üstünde bir yerleşme görmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Zira en son genel harekete baktığımız zaman tam olarak bu seviyeden satış yediğini görüyorsunuz. Şimdi buradan dominansa geçelim. Zira tüm altcoin'leri etkiliyor arkadaşlar. Şimdi bizim dominansla alakalı beklentimiz neydi? Bizim dominansla alakalı beklentimiz arkadaşlar, yani bulutun içinde olduğumuzdan dolayı bulutun altı ve üstü her zaman hedeftir diye sizlerle birlikte konuşuyorduk arkadaşlar. Benim buradaki beklentim burada bir miktar yatay yapıp şu bölgelerde bulutun üstü dediğimiz seviyeye temas etmesiydi arkadaşlar. Ama burada çok spek bir hareket geldi.
Ve bir altcoin spotta %90 geri çekiliyorsa tabii ki altcoin dominansta da arkadaşlar böyle spek bir hareket oluşuyor. Şimdi şurada kapanış gelmediğinden dolayı şu hareketi görmezden geliyorum. Çünkü bu tamamen böyle tahmin edilebilir bir hareket, olağan bir hareket değil yani. Bunların tamamen dışında, mantık dışı bir hareket. Ama genel olarak görüntüye baktığımız zaman bakın bulutun üstü dediğimiz seviyelerden dominansın döndüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hala bulutun içi dediğimiz yerde fiyatlanmaya devam ediyoruz ve burası kararsız bölge olduğundan dolayı yani yukarı aşağı dalgalanmalar burada devam edebilir arkadaşlar. Nereye kadar? Tekrardan bulutun altı dediğimiz seviyeye yerleştiğimiz zaman biz tekrardan dominansın üstünde baskının arttığını ve geri çekilmelerin devam ettiğine şahit olacağız. Yani şu anda aslında burada görüntüde yani bizim çok konuştuğumuz dışında da bir olay olduğunu ben düşünmüyorum. Şahsen benim buradaki beklentim yatay yapıp buralarda bulutun üstüne değmesiydi. Ama şu bölgelerde değdik. Burada tabii ki de benim bir yanılma payım var. Ama size anlattığım sistemin çok dışına çıktığını da söyleyemeyiz arkadaşlar. Şu anda günlükteki dominansın görüntüsü bu şekilde. Fakat buradan haftalığa geçtiğimiz zaman haftalıkta arkadaşlar yani en son gelen mum kapanışına baktığımız zaman bu aslında herkesin görmek isteyeceği bir mum şekli. Mum nasıl bir mum derseniz arkadaşlar, iğnesi yukarıya doğru oldukça uzun, gövdesi çok çok ince, güzel bir mum oluşturduk şu anda. Benim temennim bu mum oluşumuyla birlikte ilerleyen haftalarda artık daha önce konuştuğumuz gibi arkadaşlar burada bulutun altında kapanışlar yaparak beklediğimiz o dominansla geri çekilmenin artık oluşmasını bekleyeceğiz ve bu oluşumla birlikte de Ethereum'da ATH seviyesini kırdığı zaman artık o altcoin'lerdeki cesaretlenmeye şahit olmamız gerekiyor. Çünkü gidecek bir yerimiz de kalmadı, yani sıfırı gördük neredeyse. O yüzden artık alacaklarını almıştırlar diye düşünüyorum ve muhtemelen buradan tekrardan toparlanma gördüğümüzde özellikle Bitcoin'in 116.000 dolar seviyesinin üstüne yerleşmesiyle birlikte tekrardan ATH seviyesinin zorlandığını gördüğümüzde arkadaşlar muhtemelen aklınızda bulunsun. Bu sefer o bir önceki videoda anlattığım fake'leri muhtemelen yemeyeceğiz. Çünkü artık alacaklarını almışlardır diye düşünüyorum. Şu anda da dominansla alakalı genel görüntü bu şekilde. Ve arkadaşlar buradan mesela Total 2'ye baktığımız zaman, yani Total 2 Bitcoin dışındaki altcoin'lerin piyasa değerini gösteren göstergemiz. Bakın buradaki haftalıktaki görüntünün de gayet güzel olduğunu görüyorsunuz. Yani burada bulut seviyesine kadar, haftalıkta bulut seviyesine kadar bir geri çekilme geldi. Aşağıya doğru iğnesi oldukça uzun, gövdesi bir miktar küçük sayılacak güzel bir mum oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani burada ciddi bir patlatma operasyonunu yaptılar. Artık alacaklarını almışlardır diye düşünüyorum.
Öyle umuyorum diyeyim. Mesela buradan Others'a baktığımız zaman Others'ın da haftalık görüntüsü arkadaşlar. Şöyle baktığınız zaman buna herkes güzel bir görüntü der. İkili ve benzer bir oluşum var ve en son gelen şuradaki mumun iğnesi oldukça uzun arkadaşlar. Ve seviye olarak baktığımız zaman da ikili dip diyebileceğimiz bir seviyede. Artık haftalıktaki bu görüntülerle birlikte yani piyasanın toparlanmasını bekleyeceğiz. Ama Bitcoin'de o tekrardan bir 107'leri gösterme ihtimalinin masada olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ufaktan böyle XRP'ye baktığımız zaman XRP'nin de haftalıktaki görüntüsünün, yani şu görüntüyü piyasada işlem yapan tüm traderlar sever arkadaşlar. Benzer görüntünün tüm altcoin'lerde olduğunu zaten göreceksiniz. Link'e baktığımız zaman da benzer bir görüntü olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik genel olarak altcoin'lerde haftalık görüntü bu şekilde. Dediğim gibi şu anda bizim takip edeceğimiz en kritik seviye Bitcoin adına konuşacak olursak tekrardan 116.000 dolar seviyesi. Burası bizim normal şartlarda geri çekilmede tutunmasını beklediğimiz seviyeydi arkadaşlar. Ama bu seviyenin altına attığından dolayı şu anda karşımıza direnç olarak çıkıyor. Buranın üstüne bir yerleşme gördüğümüzde Bitcoin'in biraz daha rahatladığına şahit olacağız. Ve sonrasında da ATH seviyesinin tekrardan zorlandığına şahit olacağız arkadaşlar. Bu seferki ATH seviyesinin zorlanmasında da ben daha önce yaşadığımız fake'lerin artık yaşanmamasını bekliyorum. Umarım aramızda çok canı yanan olmamıştır. Çünkü illaki canımız yandı. Kendimden biliyorum arkadaşlar. Çok ciddi bir geri çekilmeydi. Spot'ta işlem yapıyorsanız tabii gene en azından bir miktar toparlanmayı görmüşsünüzdür. Ama kaldıraçta böyle bir şansınız yok. Yani paranız sıfırlandığı zaman ne yazık ki geri gelmiyor. Umarım çok fazla canı yanan arkadaş olmamıştır. Sonuçta altcoin yatırımcısı çok uzun zamandan beri sabrediyor. Bunun farkındayım arkadaşlar. Ama bu piyasa ne yazık ki böyle bir piyasa. Umarım bu kara gecelerin ardından güzel bir bahar gelecektir. Benim şimdilik piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.